Herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber Miatek'in detaylı haftalık teknik analiz ve aracı kurum çalışmasıyla karşınızdayız. Çok kritik bir çalışma gerçekleştireceğiz. Özellikle Miatek'te şu olayın perde arkasına, yani düşüş olayının perde arkasına bakıyor olacağız. Şimdi biz Cuma günü saat 5'te seans açıkken bir video paylaşımı gerçekleştirmiştik. Orada Miatek'in negatif trendde olduğunu ve red onayı yediğini, yani yukarı yönlü hareketlilikte bir red onayı yediğini söylemiştik ve takip edebileceğimiz alt destek noktalarından da bahsetmiştik. Biz bu analizi saat 5'i 10 geçe falan yaptık. 5.30'dan sonra bakın 15 dakikalık periyottayız. %2'ye yakınlık düşüş devam etmiş oldu. Bu anlamda da özellikle teknik bize neden böyle bir düşüşü gösterdi? Bundan bahsedeceğiz. Miatek genel olarak bu hafta neden negatif performans gösterdi? Bunlara bakacağız. Onun dışında kim alıyor, kim satıyor genel olarak bunun analizini gerçekleştireceğiz. Detaylı bir video olacak. Şimdi çalışmamıza geçmeden önce de beğeni sayıları bizim için çok çok önemli. Bu videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın diyelim. Şimdi önce AKD'mizin Cuma günündeki satış baskısına ben bakmak istiyorum. İş yatırım, BOFA, Ziraat, Deniz, Midas şeklinde bir ilerleyişin olduğunu görüyorum. İş, BOFA ve Ziraat tarafında özellikle hemen hemen satış ağırlığı birbirine yakın olarak ilerlemiş. İlk 5 alıcı tarafta yatırım, finansman, vakıf, info, ahlatçı ve Osmanlı yatırımı olduğunu da söylemiş olalım. Hafta genelindeki genel durumda benim için önemli. Bu hafta içerisinde iş yatırımı özellikle satış tarafında ağırlığını koymuş bulunmakta. 839 bin lotluk bir satış hacmi gerçekleştirmiş. Halk yatırımı onu takip ederken BOFA, vakıf, garanti şeklinde de bir ilerleyiş olduğunu görüyoruz. İlk 5 alıcıda Kuveyt Türk, Ak, Yapı Kredi, Deniz, Osmanlı, ancak alışlar birazcık sığ kalmış. Net olarak baktığımız zaman da 564 bin lotluk bir çıkış söz konusu olduğunu söyleyelim. İş yatırımın robotu aktif çalışmış. Ak Yatırım, BOFA, Yapı Kredi robotlarında çalıştığını görüyoruz şu an için. Peki teknik bize Cuma günü kapanışı 1 saat kala neden negatif trendde red onayı verdi? Şimdi biliyorsunuz ki bu İmamoğlu olayı beraber yukarıya çok hızlı bir çıkış yaptık. Bakın bu noktada 48.04'ü üstünde çokça durduk. 3 kere temas etti, olmadı. Sonra bu özellikle global piyasalarda patlayan vergilendirme kriziyle Endeksi beraber Miatek'in de aşağıya doğru indiğini gördük. Şimdi bu aşağıya inişle beraber kritik bir noktada özellikle 200 günün tekrardan altında kapanış yaptığını, sonra şöyle bir duvar hazırladık biliyorsunuz. Onun üstünde bir türlü kapanış yapamadığını inceledik. Şimdi her denemeden sonra pozitiflik azalır, negatiflik artar direnç hareketlerinin özellikle ve hacmin de düşük olduğunu gördüğümüz yerde tekniğin zayıfladığını öngördük, söyledik. Özellikle bu hafta çarşamba gününden itibaren iyice zayıfladığını söyledik. Perşembe günü şu hareket bir red onayıydı. Cuma günü de sabah öğle saatlerinde kapanış olmazsa bu onayı tamamıyla bize göstereceğini söylemiştik. İşte 5'e kadar da bunu gösterdi. 5'ten sonra 15 dakikalık periyodu açtığımız zaman da şu alt destek noktasını takip edeceğimizi de söyledik. 39-34 seviyesini. Tak tak ve tak. Yani bu anlamda yarım saatlik periyot içerisinde şu şekilde bakacak olursak yarım saatlik periyot içerisinde %1.63'lük bir düşüş gerçekleştirdiğini görüyoruz. Bu anlamda da özellikle stopların ne kadar önemli olduğu da karşımıza çıkmakta. Biliyorsunuz biz stop noktalarını genellikle hızlı trendlerden sonra 5 günlüğe koyuyoruz. Bununla videolarımızı anlattık. Yani ne olursa olsun en güvenli şirket bile olsa, şirket sizin bile olsa düşünün yani. Teknikteki bu stopları çalıştırmak lazım. Neden? Matematik. Yani buradaki olay matematik ve işte AKD'de bakıyoruz ya, robotlar çalışıyor, robotlar çalışıyor. Robotlar da buradaki durumlara göre çalışıyor. Hacim durumlarına göre çalışıyor. Eğer yukarı yönlü tepki hareketleri hacimsiz ise ve kapanış olmuyorsa robotlar tetikleniyor. Burada satıcı tarafa geçiyorlar. Özellikle bunu kısa vadeli periyotlarda çok daha fazla görüyoruz. O yüzden siz de buradaki disiplinden ayak uydurmanız gerekmekte diye ben düşünmekteyim. Bunu yapamıyorsanız da bence borsada hisse bazlı hareket etmektense yatırım fonlarına bir yönelmede gerçekleştirebilirsiniz. Çünkü bu iş evet teknik analiz, evet temel analiz, evet işte AKD analizi, takas analizi, ancak bu işin diğer yüzünde de psikoloji işi çok çok önemli. Siz o karar verme durumunda alış veya satış butonunu elinizin altındayken ki duygu durumunuz her şeyi etkiliyor diyebilirim. Ne kadar iyi analiz yaparsanız yapın o analizi bile ciddi anlamda etkilemekte. O anlamda da matematiğe güvenin. Bu matematik içerisinde de ne olursa olsun disipline bağlı kalın diye de bir öneri vermiş olalım. Çünkü biz bu stopları Miatek'te yeni konuşmuyoruz arkadaşlar. Yani ilk stoplarımız bakın Şöyle kapatalım. Biz hep trend takip ederiz değil mi analizlerimizde? En yukarıdan şurada ilk stop zaten çalışmıştı. Bu tarih yani 2 Ağustos 2024 tarihlerindeki videolarımıza bakın. Burada stopumuzun çalıştığını söyledik. Şurada red onayıyla beraber şu bölgede stopun çalıştığını söyledik. 44-45 liralardan. Sonra zaten ise 30 liralara kadar indi. Tekrardan çıkış yaptı. Bakın şu tepeyi çok önemsediğimizi söyledik. Başaramadı. Burada bir çanak formasyonu var değil mi? Bunu fincan kulpa dönüştürecek. Kesinlikle artık formasyonumuz budur. 39-36 destek noktamız. Burayı kesinlikle takip ediyoruz. Onun haricinde de tekrardan kısa vadede momentum ele geçirmesi adına 40.79 seviyesi üstündeki kapanışı takip edeceğiz. Akabinde de 42.80 seviyesi bu vade içerisinde en önemli direnç noktası olarak EMA 200 ortalaması olarak karşımıza çıkıyor. Haftalık kapanış görüntüsüne de hemen bakalım. Çok ciddi anlamda negatif. Bakın temas, tam temas bizim dirence aşağı yönlü tam bir yutan ayı formasyonu karşımıza çıkmakta. Şuradaki pozitif mum, yani 24 Mart tarihinde gerçekleştirdiği büyük pozitif mum hareketliliği devam ediyor mu? Ediyor. Özellikle 37.30'a kadar haftalık periyotta şu mumun etkisini görmeye devam edebiliriz. Ancak 37.30 çok alt destek noktası olur. Yani şu hareketin, bu hafta negatif hareketin tepkisini bizim 39.36 seviyesinde kesinlikle vermemiz lazım. Burayı da bu anlamda takip ediyor olacağız arkadaşlar Miatek açısından da. Dedikten sonra da daha farklı bir durum şu an için bulunmamakta Miatek açısından. Aşağıda yorumlarda buluşalım. Durum hakkında birlikte bir değerlendirme yapalım. Onun haricinde de bir başka analiz videomuza karşılaşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.